Bir narsistin kibirli ve üstünlük taslayan davranışları, partneri tarafından çoğu zaman başkalarına karşı savunulur. Çünkü narsistin olumsuz özelliklerini tanımak istemez ve tanıyamaz. Bunun yerine onu edebi kahramanı olarak görmek ister ki onunla tam olarak özdeşleşebilsin. Olumsuz yönlerini görmezden gelerek kendisinden şüphe duyulmasını önlediğini ve başkalarının eleştirel görüşlerini kolayca yendiğini zanneder. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Belirli bir süre sonra etkilenen kişi narsistin düşündüğü ideal partner olmadığını hissetmeye başlar. Narsistik kişiyle ilişki ne kadar uzun sürerse şüpheleri de o kadar artar. Ancak narsistik davranış örüntüsünü ve altında yatan istismarı fark edemediği için genellikle sadece kendini suçlar. Narsiste daha iyi uyum sağlarsa ilişkinin düzeleceğine inanır. Narsistin büyüklenmeci tavrına kendi refahı içinde ihtiyaç duyar. Narsistin ihtişamından yararlanır. Çünkü bunu kendi kişiliğini geliştirmek ve dolayısıyla öz saygısını güçlendirmek için bir fırsat olarak görür. Narsist gibi büyük biri onu partner olarak seçtiğinde ve dolayısıyla onu herkesten üstün tuttuğunda özel biri olduğuna inanır. Seçilmiş hisseder ve böylesine sıra dışı bir kişiliğin yanında durabildiği için başkalarının kendine hayranlık duyduğunu düşünür. Narsistle olan ilişki sayesinde onun ihtişamına aşık olur. Eğer ondan olumlu ilgi görür ve ne kadar harika ve sevimli olduğunu teyit ederse, o zaman kendini parlak hisseder ve içinde büyük bir mutluluk duygusu yükselir. Öte yandan takdir eksikliği varsa, etkilenen güçlü bir öz şüphe yaşar. Daha sonra neyi yanlış yapmış olabileceğini veya narsistin ona sevgi dolu şefkat vermeyi bırakmasına neyin sebep olmuş olabileceğini düşünerek orantısız bir zaman harcamak zorunda kalır. Etkilenen partner maalesef narsisti her şey için affeder. Kimi partnerin kendi öz saygısını düzenleyebilmesi için narsiste ihtiyacı vardır. Kendini güvende, sevilmiş ve harika hissetmek ister ve bu nedenle de kendini onun sevgisine ve onayına bağımlı hale getirir. Narsist, kendini iyi hissedebilmek için kendisine hizmet edecek şekilde davranmalıdır. Öte yandan eleştiri, değersizleştirme veya saygısızlıkla karşılaştığında ise hemen kendinden şüphe etmeye başlar ve narsisti tekrar mutlu etmek ve iyi hissetmesini sağlamak için her şeyi yapar.
Bu şekilde etkilenen partner narsiste duygusal olarak bağımlı hale gelir. Bazı partner için bu, narsistin ne kendine karşı ne de toplum içinde onu affetmeyecek kadar uygunsuz ve düşüncesiz davranamamasına yol açabilir. Narsist ne yaparsa yapsın, partnerinin gözünde asla gerçekte olduğu kadar kabul edilemez ve zalim olmaz. Partner, narsiste her zaman istediği ideal partneri görmek ister ve bu yüzden onun yanlış adımlarını ne kadar düşüncesiz ve incitici olursa olsun görmezden gelir veya önemsizleştirir. Narsistin sadece olumlu yanlarını algılamak ister. Geri kalan her şeyi inkar eder. Narsistin davranışları için bazı ofemizm örnekleri. Narsist kişi işten eve sürekli kötü bir ruh haliyle geliyorsa, partneri onun kötü ruh halini, şu anda çok fazla işi olduğunu ve ailesiyle ilgilenemeyeceğini söyleyerek mazur gösterir. Narsist kişi, partnerinin görünüşünü veya davranışlarını sürekli eleştiriyorsa, partneri bu eleştiriyi şefkatli bir davranış olarak yorumlar. Çünkü narsistin tek istediği, onun başkaları üzerinde iyi bir izlenim bırakmasına veya hayatta daha iyi başa çıkmasına yardımcı olmaktır. Eğer narsist, partnerine herkesin bildiği sıradan gerçekleri küçümseyerek anlatıyorsa, partner narsistin açıklamalarında onun bilgisini paylaştığı büyük deneyim zenginliğini görmek ister. Narsist kişi sadece kendi çıkarlarına odaklanıyorsa ve partnerini hiç ilgilendirmiyorsa, partneri narsiste cömertçe özgürlük tanımayı ve işlerine karışmamayı sevgi dolu bir ilgi göstergesi olarak görür. Narsist kişi, partnerine yasakladığı bir şeyi kendisi yaparsa, partner narsistin bunu hak ettiğini düşünür. Küçük düşürücü olmak ve muhtemelen narsisti üzmek istemez. Dışarıdan bakıldığında bu adaletsizlik, narsistin partnerine yaptığı varsayılan birçok iyi eylemle telafi edilir. Ve narsist başkalarına iftira atıyorsa ve onları sürekli değersizleştiriyorsa, kendi güçlü ve başarılı yanlarını zayıflıklarıyla kibirli bir şekilde karşılaştırıyorsa, partner narsistin kalpsiz eleştirilerinden utanmak yerine onun görünüşte keskin gözlem gücüne ve varsayılan net yargısına hayran kalır. Aşırı anlayış, cömertlik ve hayal gücüyle partner, gerçeği inkar etmeyi veya çarpıtmayı başarır ve narsiste her zaman kusursuz ve parlak bir kişilik olarak göstermeye çalışır. Bu tutumla narsistin sözde iyi davranışlarının ardında yatan gerçek istismar hiçbir şekilde algılanamaz. Bu şekilde partner sadece bir illüzyonun içinde sıkışıp kalır. Etkilenen kişi inkar konusunda ustalaşabilir ve narsistin acımasız davranışlarını sürekli olarak görmezden gelebilir, hatta yüceltebilir. Partner, narsistin tamamen kabul edilemez davranışlarını şikayet etmek yerine hayranlık duyabilecek kişisel bir dokunuş olarak yorumlayabilir. Bu şekilde affedilemez suçlar veya utançlar toplumsal olarak kabul edilebilir bir davranış biçimine dönüştürülür. Partner narsisti henüz ne olduğunu bilmediğinden destekler.
Bazı partnerden gelen diğer popüler sözler ise şöyledir. O bunu kastetmiyor. Onun da iyi yanları var. O bunu telafi edecek. Diğerleri de daha iyi değil ki. Ve narsistin kabalığı ve en karmaşık argümanlarla ya da en tuhaf görüşlerle bile artık küçümsenemediğinde, narsistin iyi başarıları ve nitelikleri çürütülür ya da narsistin utanmazlığından dikkati başkalarıyla karşılaştırmak için kullanılır. İstenmeyen görüşlere narsistin tarzında muazzam bir retorik güçle karşı çıkabilir. Narsist sürekli eziyetleri sonucu değersizleşme konusunda oldukça fazla deneyime sahip olan bu kişi, görünüşte en değerli varlığını savunmak söz konusu olduğunda ne kadar muazzam bir kelime dağarcığına sahip olduğu bazen şaşırtıcı olabilir. Etkilenen kişi daha sonra narsistle o kadar güçlü bir şekilde özdeşleşir ki, ikisinden hangisinin aslında daha kötü narsist olduğunu dışarıdan anlamak zorlaşır. Narsisti eleştirmeye izin veren kişiler, gelecekte başkalarının yanında dışlanacak ve aşağılanacaktır. Narsistin başlangıçta son derece tartışmalı olan davranışı böylece önemini yitirir. Narsistin uygunsuz davranışına değinmek yerine başkalarının uygunsuz tepkisine öncelik verilir. Ancak narsistin amansız savunması, eleştirinin ne kadar güçlü olduğunu ve kendi narsisti hakkında olumsuz konuşulduğunda partnerinin ne kadar değersiz hissettiğini gösterir. Bu yüzden narsiste karşı her zaman dik durur ve onun için ateşten geçmeye hazırdır. Dolayısıyla narsist her zaman bu tarz partnerin kahramanı olarak kalır. Narsist kişi ne kadar çok açık ahlaksızlık yaparsa, ikisinin birbirine o kadar yakınlaşacağını düşünebilir. Oysa narsiste koşulsuz özdeşleşme çoğunlukla koruyucu bir mekanizmanın sonucudur. Partner, onun utanç ve aşağılık duygularını, korku ve çaresizliğini hissetmek istemez ve narsistik davranışları önemsizleştirerek özgüvenini koruyabileceğine inanır. Bu nedenle partner, narsisti itibarsızlaştıran her türlü görüşü reddeder. Narsistin partneri, dışarıdakilerin açıkça ve ayık bir şekilde fark edip kınadığı bir şeyi kabul edemez. Eleştirilerle uğraşmaktansa sosyal çevresinden uzaklaşmayı veya onlarla savaşmayı tercih eder. Narsist, algısında kusursuz kalmalıdır. Bu tarz partnerin kendi öz saygısını düzenleyebilmesi için sevgi dolu, şefkatli, popüler ve görkemli narsist imajına ihtiyacı vardır. Bilinç altında gerçeği kendine itiraf ederse, kırılacağından ve her zamankinden daha perişan hissedeceğinden şüphelenir. Partner, ayrılığın getireceği değersizlik ve yalnızlık hissinden korkar. Bu yüzden kendini zayıflatıp hayal kırıklığı yaşamaktansa gözlerini yummayı tercih eder. Ancak çoğu zaman narsiste koşulsuz özdeşleşme, yalnızca partnerin bunu narsistin saldırganlığından kaçmanın bir yolu olarak görmesi nedeniyle gerçekleşir. Narsistin söylediği ve yaptığı her şeyi muhteşem bulursa, Onun görüş ve davranışlarını desteklerse ya da onu taklit ederse, narsistin kendisini kabul edeceğini ve değer vereceğini düşünür. Daha sonra narsisti güzel bulmaya zorlar ki ondan sevgiyle muamele görebilsin. Ne kadar zavallı bir durum, öyle değil mi? Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.